Adam dedi ki ben şehrin yani merkezi bir yerde, semtini söylemeyelim, merkezi bir yerde büyük bir iş yerim var. Yani bana ait mülkiyet sahibiyim, iki bin üç bin metrekare, çok talipler var. Filanca gıda sektöründeki meşhur bir marka, markayı demiyorum efendim, meşhur bir marka benden bunu istiyor. Ama o markada içki de satıyor. Ondan sonra ben bunu verebilir miyim? Dedim ki mülkiyet sahibi sensin. O markaya de ki arkadaş ben bu zamana kadar helal kazandım. Ben ürünlerime veyahut da benim sebep olduğum şeyde ben haram istemem. Benim şubemde haram bir ürün satmazsan, meşru gıda satarsan buyurun burayı size verebilirim. Ondan sonra adamlar hemen kabul etmiş. Bakın demek oluyormuş. Şartları zorlamak gerekiyor biraz. Her şeye efendim tamam tamam ya bir dur ya. Ya Allah için bir şey yap. Yani adam batıl bir davada efendim eşkıya dediğimiz canını veriyor ya, batıl bir. Amerika abisi öyle dedi diye batıl bir davada ölüyor cehenneme gitmek için. Biz hak bir davada hakkı söylemek söyleyelim mi? Ya bu böyle bir şey olabilir mi? Allah aşkına yani biraz bu meseleye dikkat etmek lazım. Şu arkadaş demiş ki benim bu müessesemde, bu şubenizde efendim içki veyahut da haram ürün olmayacak. Tamam demişler, sıkıntı yok. Yaparız. Yeter ki ver burayı. Merkezi bir yer, önemli bir yer. Bak oluyor demek ki. Herkes bu duyarlılığı gösterse, herkes bir Resulullah'ımız ne buyurdu? Mazluma sahip çıkın, yardım edin, zalime de yardım edin. Sahabe ne dedi? Ya Resulallah mazlumu anladık, zalim, zalimin elinden tut. Yapma bunu. Neticede adamın özünde gavur değil bu adam. Yapma yapma dersin. Herkes o yanlışı durdurtmaya çalışırsa o adamı da cehennemden kurtarırsın. Ahirette der ki ya Rabbim ben bunları yaparken kimse bana efendim niye bunu yapıyorsun demedi. Esas benim bu, bu günaha girmemem bunlar da sebep oldu. Ama birisi elinden tuttuğu zaman yola getirmiş olursun. Bu yani on seneden fazla oldu. Bir yere gittik. Adamın kazancı mutlak olarak haram kazancındaydı. Haram kazanıyor yani faiz gibi bir gelir. Orada bir şey, bir şey ikram etmeye kalkıştı. Dedim ki affınıza sığınırım, ben sizin ikramınızı yiyemem dedim. Yiyemem çünkü kazancım bütünüyle haram. Yani e, bir, bir defa hayat yaşıyorum. Babam beni bir lokma haram yedirmedi. Kendisi hep söylerdi. E biz de niye harama bulaşalım, ahireti niye berbat edeyim ya? Haram tehlikeli bir şeydir. Yani tamam size geldik. E, şahsınıza bir şey demiyorum ama kazancınız haram, ben yiyemem dedim. Ve ondan sonra o da saygıyla karşıladı. Vatan evladı. Efendim insan yanlış yapsa da yanlışı meşrulaştırmıyor. Ve ertesi günü o, o sektörü bıraktı. Kendisi bir ticarete girdi ve çok da başarılı bir duruma geldi. Hala da görüşürüz kendisiyle. Demek olabiliyormuş. Hayat bir defa yaşanıyor. Yani orada efendim ya işte burada bu adamın kalbini, ya kalbini kırmıyorum ben. Sonsuz cehennemden kurtarıyorum bu adamı. Böyle giderse cehenneme yuvarlanır. Bu haram kazanç seni cennete götürmez. Meselenin özü budur.
Yani günah, günahı ve zulmü barındırmayacağız.
Birbirimize sahip çıkacağız.
Huzur ve sekineti bulacağız.
Tabii yani günah ve zulüm harama efendim biz sadece deriz ki yapma bunu. Yapma, bu yanlıştır. Ahiretin gider. Bakıyorsunuz o da ne yapıyor? O yoldan dönüyor ve cennete gidiyor. E mesele budur. Yoksa insanlar Vay efendim birbirimizi üzmeyelim, kırmayalım. E o kör bir adam uçurumdan aşağı yuvarlanıyor. Birbirimizi üzmeyelim, o gitsin gitsin. E yuvarlandı adam. Kafasından gözünden oldu. Paramparça oldu. Bu mu özgürlük yani? E biz bu adam cehenneme gidiyor. Haram işliyor. Yanlış yapıyor. Bağırıp çağıralım demiyorum ki. Aynen bu tavrımda. Yapma bunu. Yanlış yapıyorsun. Kabul eder etmez. Kendi kararıdır. Allah hepimizi yanlıştan muhafaza etsin. Cennetini, cemalini nasip eylesin.
Amin.
Haramlardan, günahlardan uzak durması. Çünkü bir defa hayat yaşıyoruz. E, o manada biz Allah'ımızın Celle Celaluhu'nun ahkamına burada saygı göstermemiz ve onu korumamız gerekmektedir. Biz her şeyi eğer normalleştireceksek o zaman niye Müslümanız? Yani biz her şeyi böyle kabul edeceksek e, o zaman Mevla Celle Celaluhu Rabbim senin için her şeyi yaparım. Nerede kaldı bu? Olmaz. Yani burada bizim net tavrımız olması lazım.